Futbol Arena'dan herkese merhabalar. La Liga'da Salı günü 3 karşılaşma var. İlk mücadelemiz Mallorca Celta Vigo arasında. Celta Vigo ligde kalma mücadelesi veriyor ve son haftalarda ortaya koyduğu performansla bunda mücadelesini son dakikaya kadar bırakmayacağını ve oldukça istekli olduklarını görüyoruz. Barcelona karşısında da oyunu hiç bırakmadılar ve son dakikalarda bulduğu golle bir puanı kurtardılar. Mallorca ise düşüşte ve ligde kalması oynadığı futbola baz alırsak son dönemdeki pek mümkün gözükmüyor. Celta Vigo'nun formuyla Mallorca karşısında kazanmasını bekliyorum. Leganes Sevilla mücadelesinde Sevilla son 4 haftada üst üste beraberlikler aldı. Kayıplar yaşamasına rağmen ligde 4. sıradaki yerini koruyorlar ve koruyorlar ancak artık hataya tahammülleri kalmadı ve puan kaybı kredileri bitti diyebiliriz. Leganes ligin vasat takımlarından ve kümede kalması oynadığı futbol baz alırsak çok zor gözüküyor. Sevilla'nın zor da olsa bu deplasmandan 3 puanla ayrılmasını bekliyorum. Günün en önemli karşılaşması kuşkusuz Barcelona Atletico Madrid arasında. Barcelona şampiyonluk mücadelesi veriyor. Son Celta Vigo karşısında yaşadığı kayıpla Real Madrid'in gerisine düştüler ve 2 puan dezavantajları bulunuyor. Bu mücadelede kayıp yaşamamaları gerekiyor. Ancak Atletico Madrid'de çok formda ve ligde son 10 maçında kaybetmedi. Simeone yönetiminde yine defansif anlamda oyuna çok sadık bir Atletico Madrid takımı bekliyorum. Barcelona'nın yıldızlarını durdurmaya çalışacaklar ve Barcelona'nın oyununu bozmaya yönelik bir anlayış içinde olacaklar. Bu mücadelede 2.5 gol altını mantıklı buluyorum. Herkese yapacakları kuponlarda bol şanslar.